Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Akatsuki A M V izliyoruz. Biliyor, bil, biliyorsunuz arkadaşlar A M V'nin ne olduğunu. Şimdi hemen videomuza geçelim ama önce ne yapmanızı isteyeceğim. Tabii ki de like, ya like atıp abone olmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Bunu seçsem diyordum ama yok, bunu seçmeyeceğim. Bu kötüymüş ya. Hangisi? Agara yok ya şimdi. Ya Akatsuki diye şey yaptık. Akatsuki'ye şey yapalım. Başka Akatsuki. Ya şu nerede o? Bu. Heh. Güzelmiş şarkısı. Arkadaşlar şimdi karakterlerin ne olduğunu anlatmayacağım. Zaten en sonunda hepsine bakacağız. Zaten bazılarını biliyorsunuz. Bazılarına da sonra bazılarını da sonraki videolarda bakacağım. Arkadaşlar çok kısa sürede bakıyorum. Ay açıyorum. Az önce bir video çünkü çöp oldu. Sırf uzun çektim diye. Şimdi arkadaşlar hat dur. Şimdi arkadaşlar benim tabletim hatsız bildiğiniz gibi. Ha, bilmeyen varsa a, hatsız. Uzun çektim diye telefon numaranı yaz, yaz diyor. Ben de şeyi kabul edeyim diyor. Uzun videonu kabul edeyim diyor. E tabi benim hattım olmadığı için ben de öyle sildim videoyu. Çöp oldu o yüzden. O yüzden iki dakikalık iki dakikalık açtım bilerek. Yani kusura bakmayın arkadaşlar yani. Belki on bir yaşında falan şey yaparım.
I've been at it with my homies, it don't matter, you don't know me. I've been rolling with my team, we the illest on the scene. I've been riding around the city with my squad.
Yani belki.
I've been riding around the city with my We just close to getting crazy, living like this is so amazing.
Hatta şey de yapabilirim.
Hold up, take a step back when we roll up, cause I know what we've been loyal, we've been fam, we the ones you're trusting.
Belki buradaki kanalı silip başka bir başka bir tane şey yapabilirim.
Won't hesitate to go straight to your head like a concussion. I know I've been busting, no discussion from my family.
Başka bir YouTube kanalı açabilirim.
No hesitation through my scope, I see my enemy like what's up, hold up, we finna reload up.
Ya da bu tablete hat şey yaparım.
Yes, I reload up, I
Ya Allah'ım inşallah çok uzun bir video olmaz ya. Ne bir videonun çöp olmasını istemiyorum çünkü. En sonunda ben karakter hangi karakterlerin hangi güçleri olduğunu söyleyeceğim. Ama bazılarının ismini bilmiyorum arkadaşlar. Bazılarının da özel güçlerini bilmiyorum. Bu oyunumdan bir sahne arkadaşlar. Ve bitti. Ya bu da çok kısa olmadı mı ya? Ya.
Medeniyetimi inşa etmenin tam zamanı. Hadi işlere koyulalım. Her şeyi inşa...
Başladık. Ben bu şarkıyı çok seviyorum. Herhalde video beş dakika falan olur. Büyük ihtimalle. Çünkü iki dakikalıktı bu da. Az önceki videoda. Ay bu ne lan? Ay bu ne oğlum? O ikinin ne olduğunu ben... Ama bu alanın ne olduğunu biliyorum. Herhalde bu Kanlı Sis Köyü bu alan. Bildiğim kadarıyla Kanlı Sis Köyü. Hepsini tanıtacağım. Bu beyaz saçlar... Dur. Beyaz saçlı adamı gördünüz mü bilmiyorum ama. Onu da şey arkadaşlar, Jiraiya. Naruto'nun bakıcısı. Naruto'nun bu arada ailesi yok. Yani ölmüş. İşte o Jiraiya bakıyor. O beyaz saçlı adam. Naruto'ya bakıyor. Adı Jiraiya. Bu da Pain herhalde. Bak şu turuncu saçlı Pain herhalde. İsmi yanlış olabilir. Akatsuki'nin lideri olup olmayabilir. Ana ne yaptın lan? Arkadaşlar bir tane hareket var. Böyle basınca yazılar çıkıyor, şekil oluyor. İşte o bir şey ama bilmiyorum. Bu Naruto bu arada. O beyaz saçlı adam buna. O sarı buna değil. O sarı saçlı çocuğa az önce gördünüz. O sarı saçlı çocuğa bakıcılık yapıyor. Tabii küçüklüğünde artık oğlum büyümüş, neden bakıcılık yapsın? Küçüklüğünde tabii bunların küçüklüğü de var. Şu sarı saçlı çocuk o az önce hani ha neyse ya. İlerleyen videolarda zaten artık siz de neyin ne olduğunu bileceksiniz arkadaşlar. Yani söylememe gerek yok.
Ya beş dakikalık dedik de. altı dakika oldu ya. Arkadaşlar biraz kısaltmam gerekebilir dedim. Ve bitti bitecek. Yani. Bitti arkadaşlar. Şimdi hemen şeye geçelim. Çıkalım. Heh. Geldik karakterlere. Şimdi arkadaşlar şu sarı saçlı adam mı erkek kız mı bilmiyorum. Ama şu elindeki avcı var ya bak dil çıkartan. O bomba yapıyor ve bombaları e, şekillendirebiliyor. İstediği zaman patlatabiliyor bir tane hareket yaparak. Bunu bilmiyorum. Ne olduğunu yani zaten bayağı karmaşık bir şey. Bunun ismini bilmiyorum. Özel gücünü biliyorum. Özel gücü bir tane kılıç var, o işte o kesmiyor, parçalıyor direkt arkadaşlar. Hızlı anlatıyorum çünkü biraz e, az sürede olması gerek videonun. Nedenini biliyorsunuz. İşte bu da köpek balığı olabiliyor, su gücü falan. Avatar, Avatar'da su, su bükücüler var ya, aynı onun gibi arkadaşlar. Bunun ismini bilmiyorum. Bunun bunu özel gücü böyle kağıt kağıda dönüşebiliyor. Ka kağıtla bir yerlere gidebiliyor. Yani kağıt, kağıtlara ayrılıp kağıtla istediğini yapabiliyor. Sonra kağıtları patlatabiliyor. Aha bunun gibi. Bu da kuklacı arkadaşlar. Hatta kendisi de kukla. Bunun annesi babası bir savaştan dolayı öldüğünde kendini kukla yapmaya karar vermiş. Kuklacı bu çocuk. Sonra bu bu da o turuncu maskeli de böyle bunun maskesi var ya, böyle kara delik gibi döne döne böyle içine çekiyor. Işınlıyor başka bir yere. Kendisi de ışınlanabiliyor o maske sayesinde. Buna da Obito. Hep de böyle içinden geçebiliyor her şeyin. Ve adama saldırı, sen buna bir adam saldırıyor, içinden geçiyor, saldıramıyor öyle. Bu bunun ne bunun ismini bilmiyorum. Bu bu şey ya. Bu kendini bıçaklıyor kendini, düşmana zarar görüyor. Bu da Naruto'nun arkadaşının abisi. Bu işte böyle karga kargalarla ışınlanabiliyor. Böyle uçuşlara özel güçler var. Sasuke'de de var bu. Sas Sasuke de bunun kardeşi. Sonra böyle ate böyle hareketler yaparak ate ateş üflüyor. Sonra ee, sonra Sharingan diye bir tane özel güç var. O da gözde belli oluyor. Bunun ismini de bilmiyorum. İsmi Pain olabilir. Bu takımın lideri herhalde. İsmi Pain olabilir. Başka bir şey de olabilir. Özel gücünü bilmiyorum. E işte bu takımın lideri de olabilir. Bununla pek bununla ilgili pek bir şey bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugün bugünkü videomuz bu kadardı. Biraz özensiz oldu. Bunun için kusura bakmayın arkadaşlar. Görüşürüz.